Jüpiter'in horoskopta bulunduğu ev, kişinin kendini şanslı, güçlü ve özgür hissettiği, maddi manevi geliştiği, çeşitli fırsatlarla karşılaştığı ve başkalarından yardım gördüğü alanları gösterir. Jüpiter horoskopta 3. evde ise kişinin hayatındaki gelişme alanının, deneyimlerinin kardeşleri, komşuları, yakın çevresi, algılama, düşünme, öğretme, iletişim kurma gibi kavramlar olduğunu gösterir. Bu kişilerin başarılı bir eğitim hayatı, yazma, konuşma ve iletişim kabiliyeti olabilir. Düşünceleri genellikle iyimserdir ve kendini mutlu ve şanslı hisseder. İdealleri büyük olabilir. Huzursuz bir beyni olduğu için de rutin işlerden hoşlanmaz. Geniş çapta bir düşünme ve anlama yeteneği vardır. Olumsuz durumlarda çok geveze, abartılı fikirler, yüzeysel bir düşünce yapısı, kendi düşüncelerine çok güvenme sonucu başkalarının düşüncelerini önemsememe gibi durumlarda görülebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz